Fenerbahçe'ye transfer olması beklenen Joey Veerman için P S V Teknik Direktörü Peter Bosz'dan açıklama geldi. Utrecht deplasmanında ilk on birde yer alan Joey Veerman için Bosz'un açıklamaları şöyle: en azından bir maç daha onun keyfini çıkaralım. Onunla kısa bir konuşma yaptım ve bana süreci anlattı. Sonra sadece bu maç hakkında konuştuk. Benim için asıl önemli olan bu maç ve oyuncularımın odaklanması. Bu maçı yüzde yüz performansla oynayıp oynayamayacağını bilmek istiyorum. Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde kadrosuna katmak istediği Joey Veerman, P S V'nin bugün Utrecht ile deplasmanda oynayacağı maça ilk on birde başladı. seksen ikinci dakikada oyundan alındı. Maçın yetmiş altıncı dakikasında Ivan Perisic'in golünde asist Joey Veerman'dan geldi. Transferde adı Fenerbahçe ile anılan Veerman, seksen altıncı dakikada oyundan alınmasına biraz şaşırdı.